Selin vurduğu noktalardan biri de Samsun'un Terme ilçesi. Arkadaşımız Yunus Emre de o bölgede. Oradaki son durumu, gelişmeleri kendisinden alacağız. Yunus Emre.
Evet Gizem Çetin, Samsun'un Terme ilçesindeyiz şu anda. Burada havanın sıcak olduğunu söyleyebiliriz sizlere. Yağış yok ancak dün akşam saatlerinde başlayan sağanak yağışın ardından burada hayatın gerçekten bir nebze de olsa felç olduğunu söyleyebiliriz. Vatandaşlar gerçekten zor anlar yaşadı. Çünkü Samsun'da bulunan, yani Terme'de bulunan Terme çayı dünkü yağışların ardından ne yazık ki taştı. Birçok ev ve iş yeri, giriş katındaki ev ve iş yerleri sular altında kaldı. Tarım arazileri ne yazık ki sel sularına teslim oldu. Şimdi kameraman arkadaşım Furkan Özdemir'den göstermesini rica ediyorum sizlere. Bulunduğumuz nokta Terme merkeze bağlı Pazaryeri Mahallesi. Burada aslında bu noktaya gelmemizin sebebi size sel sularının şiddetini, etkisini daha net bir şekilde göstermek içindi. Burası yeni kurulmuş bir yapı diyebiliriz. Henüz iki üç senelik. Burada vatandaşlar, esnaflar normalde gelip pazarlarını açıp sebze meyvelerini satıyorlardı. Ancak dün akşam yağan sağanak yağışlara kadar. Burada bulunduğumuz zemine bağlı, şu an kameraman arkadaşım gösteriyor. Üst zemin bizim şu an bulunduğumuz noktayla aynı hizadaydı. Ancak sel suları ve zeminin içerisinden geçen sular o kadar şiddetliydi ki yaklaşık iki metre pazar alanı havaya yükseldi. Ve ardından da bu üç metre, yaklaşık üç metrelik çukurlar meydana geldi. Bölgedeki birçok elektrik direği de yıkıldı. Çatılar havaya uçtu. Ee, gece saatlerinde vatandaşlar yağış yoğun olduğu için sokağa çıkamadılar. Ancak gündüz saatlerinde şehrin merkezine geldiklerinde gerçekten gözlerine inanamadıklarını söyleyebiliriz. Çünkü daha önce hiç Terme'de yağışlar oluyor ama genelde böyle bir manzarayla biz hiç karşılaşmadık diyorlar. Kısa zaman önce depremleri yaşamıştı ülkemiz biliyorsunuz. Tıpkı bir fay hattının yolun ortasından geçmesi gibi e, beton arme yapıyı ikiye yardığını görüyoruz selin burada. Biz şu an yaklaşık iki metre aşağıdayız. Pazar alanı ise bizim iki metre yukarımızda ve ortada da üç metrelik bir çukur oluşmuş durumda. Bu manzara aslında bize sel felaketinin şiddetini, normalde giriş katında ev ve iş yerlerinde su, batan, su basan vatandaşların neler yaşadığını bize an be an gösteriyor aslında. Dediğimiz gibi aslında burada su tahliye çalışmaları e, saati saatine vardiyalı olarak devam ediyor. Çevrede giriş katında bulunan birçok ev ve iş yeri sular altında kaldı. Burada belediye ekipleri e, hortumlar vasıtasıyla içerideki suyu kanalizasyonlara aktarıp su tahliyesi yapıyorlar. Buradaki manzara gerçekten çok ilginç. Çünkü dediğimiz gibi bir çökme yok burada. Tam aksine pazar alanının havaya yükseldiğini, iki metre havaya yükseldiğini bize söyledi buradaki vatandaşlar. Bize pazar alanının önceki görüntülerini de izlettiler. Gerçekten de buradaki bulunduğumuz nokta, bu zemin noktası daha önce tam bu noktayla aynı hizadayken gelen sel suları ve yapının da, yani termenin e, zemininin e, balçık olması neticesinde burada üç metrelik bir çukur oluştu, çökme meydana geldi. Buranın yakın zaman içerisinde yetkililer tarafından bu bölgenin, pazar alanı bölgesinin yıkılması planlanıyor.
Ee, dediğimiz gibi tahliye çalışmaları bölgede tüm hızıyla devam ediyor. Vatandaşlar hala uyarılıyor ama dediğimiz gibi şu an hava burada normal. Hava sıcaklıkları normal ve yağış yok. Ama selin izlerine her geçen gün her dakika cadde ve sokaklarda rastlamamız mümkün diyelim ve sözü tekrardan İstanbul'a merkeze bırakalım.